İyi günler. Ben sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sanatında antrenörlerimizin yaptığı en önemli hatalardan bir tanesi de dojo'dan giren her sporcuyu müsabık, her müsabıkı da şampiyon görmeleri. Tabii bunun karşısında da davranışlar ona göre ne oluyor? Değişiyor. Daha kapıdan giren ilk çocuğa al bu lapayı başla işte vur, şuna buna yumruk derler, buna tekme derler diye hoplata zıplata neden zıpladığını, neden hopladığını, neden vurduğunu bilmeyen bir kitle yetiştirerek onu müsabık yapmak istiyorlar. Fakat bu davranışlarının sonucunda o sporcuların müsabık olamayacağını, spor hayatlarının biteceğini ve karate do mücadele sanatından kopacağını da hiç kimse bunu idrak etmiyor. Bir kere kıhon kumite, sanbon kumite, gohon kumite öğretmeden Gonosunu öğrenemez. Bu üç aşamalı disiplini öğrenmeden yürüme modellerini bilemez. Yuriyashi, Sukiyashi, Yoshiyashi, Suriyashi bilemez. .Okuri Ippon Kumite'yi öğrenmeden Senno Sen'i öğrenemez. Kaeshı Ippon Kumite'yi öğrenmeden Tai Sabaki'yi, Tenshin Sabaki'yi, Yin Yang'ı öğrenemez. Juipon Kumite'yi öğrenmeden hareketli hedeflere karşı nasıl davranacağını, nasıl senkronize olacağını, konsantrasyonun özelliklerini bilemez. Aynı anda aynı yönde bir noktada birleşik bir çalışma modelini kavrayamaz. Jukumiteye geçtiği anda bütün bu işlevlerin nasıl uygulanacağını bilemez. O zaman da hem sporcuya hem karate do mücadele sanatına hem de kendinize zarar vermiş olursunuz. Bu sanatı bu kadar sıradanlaştırmayalım lütfen. Bakın bütün zararı hem kendimize hem bu mücadele sanatına veriyoruz. Sizden ricam yavaş yavaş olgunlaşarak, ne diyoruz? Karate do mücadele sanatında kuşaklar olgunlaşma ve mükemmelleşmenin sembolüdür. Olgunlaşma kişinin kendisiyle, ID'siyle, identity'siyle. Önce kendimizi düzelteceğiz. Süper ego ile ID arasında güçlü bir ego oluşturacağız. Mükemmelleşme çevre, doğa, insanlarla ilgilidir. Sevgilerimi, ben Sensei Hakan Alpay. Olsun.